Merhaba arkadaşlar, AutoCAD ile birlikte gördüğümüz kısımlarla ilgili antrenman yapmak için örneklerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Birçok çizgiden oluşan bir çizimimiz var arkadaşlar ve her çizginin uzunluğu burada verilmiş. A B arası doksan dört, B C arası kırk milimetre. Buradan başlayarak arkadaşlar açılarımız da belli. Bu çizgilerimizi sizlerle birlikte polyline komutunu kullanarak hızlı bir şekilde AutoCAD içerisinde birlikte oluşturalım. Öncesinde siz deneyebilirsiniz. Takıldığınız noktalarda videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi AutoCAD ile birlikte çizimimize başlayalım. Evet arkadaşlar, AutoCAD ile birlikte çizimimize başlıyoruz. Ortoyu açtık. Polyline komutunu alıyoruz. Polyline komutunu şu şekilde aktif edelim. Enter'a basarak ve ilk çizgimizi A'dan B'ye çizelim. A'dan B'ye doksan dört, doksan dört milimetreye girdik. Ortoyu kapatıyoruz. Bundan sonra açılı gideceğiz. B'den C'ye kırk milimetre, kırk milimetre olarak girdim. Tab tuşuna basıyorum arkadaşlar. Buradaki açımız yüz otuz beş fakat AutoCAD'de şurada saat yönü doğrultusunda bir açı tanımlamam gerekiyor. Saat yönü tersine gittikçe bakın açı büyüyor. Dolayısıyla kırk beş derece giriyorum. Enter'a bastım arkadaşlar. Daha sonra C D arasında otuz beş milimetreye giriyorum. otuz beş milimetreden tab'a basıyorum. Ee, burada e, açımız ne kadar olacak? E, tabii hesaplamanız gerekiyor paralel açılardan vesaire. on beş derece olacak şekilde giriyorum arkadaşlar. Daha sonra D E kısmından devam ediyoruz. elli yedi. elli yedi olarak girdik. Ee, diğer açımızı ise arkadaşlar yetmiş beş milimetre olarak giriyorum ve e, Enter'a basıyorum arkadaşlar bu şekilde. Devam ediyoruz. Bunu da yaptıktan sonra E F ile devam edeceğiz. seksen yedi milimetre, seksen yedi milimetre tab tuşuna bastık. yüz elli derecelik bir açımız var. yüz elli derece olarak bu açıyı girdik. Daha sonra e, burada F G kısmından devam edeceğiz. F G kısmı altmış bir milimetre. altmış bir milimetre olarak e, giriyorum. Daha sonra açımız ise yüz otuz beş derece olacak şekilde giriyorum arkadaşlar. Enter'a bastım. Daha sonra F G'den sonra G H geliyor. G H'a bakıyorum kırk sekiz milimetre uzunluğunda. kırk sekiz milimetreye giriyorum. E, açımız ise yüz beş derece olacak şekilde giriyorum arkadaşlar. Enter'a basıyorum bu şekilde. Daha sonra H J. H J kısmında seksen beş milimetre. seksen beş milimetre olarak girdik. E, açımız ise yüz altmış beş derece olacak şekilde giriyoruz. yüz altmış beş dereceye girdim arkadaşlar. Enter'a bastım bu şekilde. Daha sonra J K kısmı kaldı. elli üç milimetre. elli üç milimetreye giriyorum. elli üç milimetreden sonra açımız ise yetmiş beş derece olacak şekilde giriyoruz. Ve son kısımda artık sağ tık arkadaşlar close diyerek geometrimizi tamamlıyoruz. Baktığımızda çizimimizi gördüğünüz üzere tamamladık. Tabii ki oto, e, çizimdeki açılar AutoCAD'deki verme şekline göre olmadığı için bazı paralel açılardan, yüz seksene tamamlayan açılardan e, bunları hesaplamanız gerekiyor arkadaşlar. Hesaplamamızı yaparak bu şekilde çizimimizi tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.